Tabela bahis, bahis türümüz tabela T harfiyle olan makinedeki bahis türüdür. Onun da miktarı yazılır, mislisi yazılır. Kaç misli ise bu şekilde yazarsınız. Tabela bahiste virgüllü dedikleri zaman işte şu şekilde yazacaksınız atları. Kaç tane at söylerlerse bu şekilde oluyor. Fakat tabela bahiste de kombin seçeneği mevcuttur. Onda şu şekilde TK olarak yapacaksınız. Genelde 4 at seçerler. 4 at seçerler. Bu da işte tabela demek arkadaşlar, ilk 4 sıra demektir. Yarış içerisinde 1. 2. 3. 4. Atların sıralamasıyla oynanan bir oyundur. Tabela bahis budur. Tabela kombin de seçtikleri atların içerisinden herhangi birileri 1. 2. 3. 4. olduklarında kazançlı sayılacakları bahis türüdür.